Hemen çorbamızı koyduk. Hemen burada evet köftemiz var. Köftemizden hemen ileri yine köfte yapıyoruz. Bir de gibi de gibi montaj. Evet reisim gel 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 gel. Güzel muhteşem sostan da bir dökelim üstüne. Of. Bir de ne var? Hiç ayrılma. Hiç ayrılma reis. Bakalım bir. Oo.
Sağ ol aşçıbaşı.
Afiyet olsun canım. Evet. Hemen menümüzü de gösterelim bakalım. Gel reisim gel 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 gel. Ne var efendim? Kemal Paşalı muhallebi, tire köfte, yayla çorbası. Veysel bunun yoğurdu nerede lan? Yoğurt getirmemişim buraya. Ama şimdi diyeceğim bunu paylaşacağım millet diyecek ki bunun yoğurdu nerede?
Acıktım yedim.
Demez mi abi şimdi demez mi?
Yoğurdumuz burada orada orada.
Ha bakalım ha bak. Şimdi paylaşacağım millet diyecek ki Veysel yoğurdu unutmuş aşçıbaşı. Ben ne diyeceğim o zaman?
Benim üstüne atacağım.
İnek öldü yapamadık mı yoğurdu diyeceğiz efendim.
Alçak köfte rüyama girdim.
Hadi görüşürüz efendim. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bugünkü menüyü kaptınız hemen.